Sakarya'dan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle on yufkayı birden açtım. Pul pul dökülen çıtır çıtır harika bir peynirli börek yapacağım. Dilerseniz hep beraber izleyelim. Buyurun, nasıl yapmışım. Böreğimizin hamurunu yoğurmaya başlayalım canlar. Hemen malzemelerimizi şöyle bir su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle yoğurdumuz. Bir su bardağı ılık sütümüz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz, iki yemek kaşığı sirkemiz, bir paket kabartma tozumuz. Şöyle elli gram tereyağım var. Tereyağımı sonrasında ilave edeceğim. Gerçekten hamura harika bir yumuşaklık veriyor tereyağı. Burada beş buçuk su bardağı unum var. Unun ölçüsü çok fark ediyor. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla kullanabilirsiniz. E, kalitesinden gerçekten çok fark ediyor un. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Hamurunuzun kıvamını tutturursanız böreğiniz gerçekten çok kolay açılır ve çok lezzetli olur. Püf noktası hamurun kıvamı. Hemen elimizle yoğurma işlemine geçelim. Bu şekilde spatula ile hamurumuzu toparlayınca gerçekten daha kolay yoğruluyor hamurumuz. Daha çabuk kıvam alıyor. Açıklama kısmına, videonun altında açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Ne kadar malzeme kullandığımı oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz.
Hemen elli gram tereyağımı da hamurumun içerisine, hamurumuzu toparladıktan sonra tereyağımızı da hamurumuzun içerisine ekledim. Margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Hangisi evinizde varsa ununuzu dikkatli kullanın. Şimdi şöyle tereyağımızı ben hamuruma iyice karıştırdım. Bakın hamurumuz yumuşak bir hamur. Şimdi tekrardan un ilave edeceğim. Şöyle unumu azar azar bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı kadar ekliyorum hamurumun içerisine. Hamurumu dört beş dakika yoğurdum. Gerçekten çok güzel kıvam aldı. Bakın orta sertlikte harika bir hamurumuz oldu. Kesinlikle bu hamur çok güzel açılacak. Hemen bezelerimize ayıralım. Gerçekten yapımı çok kolay. Bir bardak sütünüz, bir bardak yoğurdunuz varsa evde kesinlikle bu böreği denemelisiniz. Hemen bezelerimizi ayıralım. Şöyle yirmi tane beze yapacağım. yirmi tane şöyle bezemi yaptım. Hamurumuzun kıvamı çok güzel. Gerçekten hiç dinlendirmeye hiç gerek yok. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde bolca un serpin bu aşamada. Bu aşamada bolca un serptiğiniz zaman yufkamız kuruyor.
Sonrasında çok fazla un istemeyecektir. Yufkamız da açıldığında unsuz açılacak. Ve yapışmadan gerçekten çok güzel açılıyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten sonuç muhteşem oluyor. Elimden geldiğince püf noktasıyla videolar çekmeye çalışıyorum. Denersiniz, beğenirsiniz inşallah. Bana destek olursanız, desteklerinizi benden esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Her gün sizlerle beraberim saat on altıda. Yeni bir videom yayınlanıyor. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir beğeni yapmayı benden esirgemeyin. Hepsini yirmi tane bezemizi tatlı tabağı büyüklüğünde bu şekilde bol unla açalım. Merdane yardımıyla şöyle yirmi tane bezemi tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Ara katlarına birer çay kaşığı nişastadan şöyle atıyorum. Şöyle bezelerimizin üzerini kapatıyorum. on dakika dinlendirmeye bırakıyoruz. İç harcımı hazırladım. Şöyle iki yüz üç yüz gram peynirimi, yarım demet maydanozumu kıydım içerisine. Bugün peynirli börek yapacağım. İç harcım hazır. Burada da ara katı için elli gram tereyağım, şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde malzemelerimi yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle burada diğer on tane bezem üzerini kapattım. Servis tabağıma aldım. Kenarda bekliyor. Hemen yufkalarımızı açma aşamasına geçelim. on tane yufkayı birden sürekli e, merdane ile açtığınız zaman alt üst ederek açın. Alttaki yufkanız fazla açılmayacaktır. Üstteki yufka açılmasına rağmen eğer böyle alt üst ederseniz yufkalarınız eşit açılacak.
Bir de merdaneyi çok fazla ağırlığınızı bastırmayın. Böyle hafif dokunuşlarla açmaya çalışın ki yufkalarınız yapışmasın. Bakın. Şöyle görüyorsunuz. İnceltebildiğimiz kadar bu şekilde inceltelim. Şöyle on tane yufkamızı birden nasıl açıldığını görüyorsunuz. Yufkalarınızı açarken sürekli bu işlemi yapın. Oklavaya sarın. Elinizin ağırlığını fazla vermeyin kesinlikle oklavaya. Kesinlikle ne un kullandım ne nişasta kullandım açarken de. Sadece nişastayı ara katlarına kullanın. Eğer yufkanız yapışacak gibi olursa hafifçe un serpin. Yufkasız, e, unsuz açılan yufka gerçekten harika oluyor böreği. Çok da lezzetli oluyor. Şöyle elinizin ağırlığını fazla vermeden hafif dokunuşlarla sürekli saat yönünde oklavamızı çevirelim. Yufkamızı bu şekilde çevirdiğimiz zaman her tarafı eşit incelikte oluyor. Bu kadar inceltmemiz yeterli. Bir çırpıda on tane yufkamız hazır. Hemen yufkamızı açtıktan sonra bakın piştikten sonra bu ara katları tek tek açılacak. Gerçekten görüyorsunuz incecik. Yapıştığına bakmayın. Kesinlikle piştikten sonra bu ara katlar tel tel ayrılıyor. Hemen yufkamızı yağlayalım. Tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı her yerine gelmesini sağlayalım. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz.
Püf noktalarıyla gerçekten videolarımı detaylı çekmeye çalışıyorum. Önceden denemediğim bir tarifi videoma çekmiyorum. Benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Beni desteklerseniz emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Abone olmak tamamen ücretsiz. Şöyle e, iç harcımızın yarısını kullanıyorum buraya. Hemen şu şekilde tekrardan bu katında yağlıyorum. Piştiğinde katlara ayrılan, pul pul dökülen harika bir böreğimiz olacak. Hemen şöyle, bu aşamada kesinlikle sıkı sarmayın. Şöyle sarıyorum. Kenara kaldırıyorum. Hemen şöyle üzerini kapatmış olduğum on tane bezemizi alıyorum. Açma işlemine geçiyorum. Şöyle ikinci yufkamı da açtım. Hemen ortasından keseyim. Masam çizilmesin diye şöyle bir tahta aldım. üç parmak kalınlığında şöyle kesiyorum. Bu aşamada dilediğiniz ebatta kesebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle kestiğimiz yerler üzerine gelecek şekilde bakın. Kat aralıklarına bakın. İnanın piştiğinde katları sayılan harika bir börek sofralarınızda yerini alacak. Gördüğünüz gibi.
Böyle kıymalı da yapabilirsiniz. Ama ben bu böreğe peynirli, maydanozlu daha çok yakıştırıyorum. Görüntüden de bakın katları belirgin. Böreğimizi şöyle tepsime yerleştirdim. Elimle hafifçe aynı hizada olmaları için şöyle hafifçe bastırdım. Kesinlikle bu işlemi yapın. Şöyle çok hafif elimi bastırdım. Hemen üzerine şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sütü karıştırdım. Şöyle üzerine güzel kızarması için böreğimizin sürüyorum. Hemen yüz doksan derece fırınımıza, önceden ısıttığımız kesinlikle sıcak fırınımıza gönderiyorum. yüz doksan derecede fanlı ayarda, alt üst ayarda böreğimizin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Hemen doku testine geçelim. Bakın. Pul pul dökülen. Hemen şöyle kat aralığını sizlere göstereyim. Kat aralığı belirgin. Bakın görüyorsunuz. Kesinlikle muhteşem bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.